Understand you soon, it won't be long.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Yeni bir Valorant Challenge videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sadece Marshall silahıyla oynamaya çalışacağım. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada bu challenge videosunun bir izleyicimin isteği üzerine yapıyorum. O zaman şimdi videomuza geçelim. Frenzy ile başlayalım. Birkaç adam alıp şey yaparız. Onunla da Marshall alırız o paralarla. Zaten Marshall çok fazla kredi isteyen bir silah değil.
İleriyi tarıyorum.
Spike ortada düştü. Bitti. Spike ortada.
O jeti alamam ya o mesafeden. En iyisi Spike'ı koruyalım.
Bir düşman kaldı. İşte bunlarla uğraşıyorum.
Güzel, iyi başladık.
Silah var.
5 minutes later.
Sağlıyorum.
Challenge yaptığımı bilmiyor olabilirler. Güzel. Oy! Çok fena vurdum ya. Siz Viper'ın adı da bu arada Covid. Değişik.
Bir düşman kaldı.
Gel buraya Covid. Covid-19'u yendik. Nerede? Keşke o günleri görsek.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Şaka bir yana. <laughs> Güzel.
Biz savaşçıyız.
Güzel güzel. İyi başladık da.
Dikkat!
Savunucular kazandı.
Abi siz ciddi misiniz ya?
Buna savaş mı diyorsunuz?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Dolduruyorum.
Tam da videodaydık. O zaman ikinci maça gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza gelelim. İkinci maça girdim. Marshall'ı çektim hemen.
Spike B'de düştü.
İnşallah ölmem.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Senin için.
Tertemiz.
Oo.
Kayıp yok.
Dolduruyorum.
Ne mutlu.
Easy.
Başka yok mu? Elemanlar aldı.
Kör atma artık, yeter.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Çok iyi be.
Tertemiz.
Hop yukarı.
Orada.
Orada mı? Fight. Çekil çekil, öleceğim.
İyi savaştın. Bir düşman kaldı.
Jet de orada. Sage vurdu. Helal.
Senin için.
İyi.
Sadece Marshall
Sıradaki gelsin.
Aynen, sadece Marshall Challenge. Bir iki güne yayınlarım.
Dolduruyorum. İyi.
Oo, iyi. İyi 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 iyi.
Burası.
Dur iyi oynayayım da daha.
Spike ortada. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Bunu atman yok mu abi?
Vallahi atmam var.
Hop yukarı.
Phoenix ne yapıyor Phoenix? Trollüyor. Ama olsun, sıkıntı yok.
Silah.
Komik adam ya.
Merhabalar.
Kapıda beklemiş lan.
İzle, alıyorum izle.
Evet orada.
Pardon bro. Hadi biraz hareket.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Direnmeyi bırak.
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Sen de mi yapabiliyorsun? Gidiyorum.
Senin için.
Ana vursan da ya.
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Aga be. Anti.
A few moments later.
Hadi biraz hareket. B'de biri var.
Sage beni kaldırsana kanka. Ay abi pardon.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Silindi. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Marshall'da da bir yere kadar ya. Bir de çaldık o kadar.
Bana şey atsana, iyon operatör at.
Biri teşekkürler.
Bana at ama şey atma gel. At. Sağ ol.
Ya Felix amacı ne koçum?
Spike bende.
Odin ne Odin? Odin ne oğlum?
Silah burada. Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Hay şerefsiz.
Ortada düşman var. Bir düşman kaldı.
Adam burada.
Sıradaki gelsin. Burası.
Yemezler.
Aa, kassanız alırdınız belki. Son sayı. Bitirelim şu işi.
Yağmacı açsana. Atar mısın?
Bende ejder var.
Ha ejder işte ejder.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Verme verme ona verme ona verme.
Al al çabuk. Heh.
Beni kanka senin sıkıntın ne? Niye almaya çalışıyorsun?
Neyse ya bu maç. Hadi bu maç bizde ya, alırız boş ver.
Görüş kısıtlanıyor. Orada.
Bu iş ben. Ne haber?
Sapık ya bu.
B'de düşman var.
Ama koruyun.
Düşman
3 kişi bakıyorsunuz.
Dolduruyorum.
Bir şey diyeceğim de Felix beni öldürmeye çalışıyor yani.
İzini buldum.
Aynen aynen.
Neyse ölmedik, sıkıntı yok.
Düşman savunan başlar.
Odin ne Allah aşkına ya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse bari uzasın biraz be.
Yok ben diğer elini bitireceğim.
O dinle.
Geber.
Duvar kuruldu. Senin için.
Silah var. Burası. Yem çıktı. Spike yerinde. Silah var.
Ortada düşman var. Bir düşman kaldı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bitireceğim.
Haha.
Saldıranlar kazandı.
İyi oyundu, elinize sağlık.
Verdiğimiz zararı telafi et.
Senin de.
Bu da böyle bir challenge videosu oldu. Çok fazla adam alamadım ama neyse, idare eder. Evet arkadaşlar. Bir Valorant videosunun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.